Revizyona gelen demirdöküm kombimizin ana eşanjör parçasını da temizleyeceğiz. Bu parça gördüğünüz gibi. Şimdi de kombimizin tüm parçalarını söktük ve parça temizlik alanına geçebiliriz. Kombimizin polisaj işlemlerini asit yöntemiyle gerçekleştireceğiz. Şu anda kombimizin tüm parçalarını söktük, yedek parçalarını değiştireceğiz ve kullanıma hazır hale getireceğiz. Baştan presostat dediğimiz parçasıyla başlayalım. Şimdi de üç yollu vanamızın tamir takımını değiştiriyorum.
Değerli takipçilerimiz, kombimizin revizyon, bakım ve onarımını gerçekleştirdik. Şu anda kombimizi test etmek için yukarıda kombi test alanımıza geçebiliriz. Doğru Tamir revizyon atölyemizde gerçekleştirmiş olduğumuz demirdöküm Aden kombimizin bakım, onarım ve revizyonu bitmiştir. Şu anda cihazımızı teste bağladık. Herhangi bir problem gözükmüyor. Kaloriferlerimiz çalışıyor, sıcak suyumuz geliyor, gaz basınç ayarlarımız normal. Herhangi bir problem yoktur. Şimdi kombimizi Himmet Usta'yla göndereceğiz. Müşterimizin evinde montajı yapılacak, testleri yapılacak ve iki yıl, dikkatinizi çekiyorum, iki yıl garantisi olacak cihazımızın. Kullanmaya devam edecekler. Şimdilik benden bu kadar. İyi günler diliyorum.
Birkaç gün önce revizyon için söktüğümüz kombinin atölyede teknisyenlerimiz tarafından revizyonları yapılıp, kontrolleri yapılıp şu anda müşterimizin evine gelmiş bulunmaktayız. Cihazımızı taktık. Gaz kaçağı, baca kontrolü yapıldı. Cihazın çalışmasında şu anda herhangi bir problem yoktur. Sizler de eskiyen cihazlarınızın revizyonlarını yaptırmak için Doğru Tamir'le iletişime geçip müşteri hizmetlerinden servis talebinde bulunmalısınız. Doğru Tamir herkese iyi günler diler. Hoşça kalın.